Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Emirkan'la birlikte oluşturduğumuz bazı haritalarda bugün maç atacağız. E, kapışmalar yapacağız, oynayacağız, inceleyeceğiz ve bunların hepsine on üzerinden puan vereceğiz. Hadi hemen videoya başlayalım. İlk harita Emirkan'ın oluşturduğu bir harita. Adı Drone Mağarası. Hadi hazır ver Emir.
Verdim.
Ben Rico aldım. Bakalım neler olacak. Oo. Güzel yapmışsın.
Tabii oğlum.
Hadi bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten hep diyorum. otuz abone olduk. Ee, abone olan herkese çok teşekkür ederim.
Gidebilirsin.
Yeni abone olanlardan bazılarının isimlerini söyleyeyim hemen. Ee, bunlar benim arkadaşlarım aynı zamanda. Adlarını söylemek istedim. Ee, Elanur, Kerem, Oğuzhan Misir. Ondan sonra başka kim var? Beyza olmadı galiba. Ee, ondan sonra Mert Pro tabi. Onun da kanalı var. Neyse arkadaşlar, ben Emirkan'ın haritasını beğendim ama bakalım.
Biraz boş olmuş.
Oo, ortadaki kutular benim. Ortadaki kutular benim. Kim izliyor bizi acaba? Dur sesi biraz kapatayım, oyunun sesini.
Şey neydi? Haritanın güzelliğine de puan verebilirsin.
Efendim?
Haritanın güzelliğine de puan verebilirsin.
Ha ha aynen öyle olacak. Oha, iki kişi izliyor. Ne var da izliyorsunuz?
YouTube kanalın büyümüş kanka.
Arkadaşlar ee, kısa bir süre, kısa bir zamanda büyümek istiyorum. Aslında arkadaşlar elli abone olmaya yani yaklaştık sayılır. otuz aboneyiz. kırk abonede dediğim gibi özel video gelecek. elli abonede de özel video gelecek. Sizi seviyorum, o yüzden abone olun. Hayır, Allah kahretmesin, bir canla yendi ya, bu ne ya? Allah kahretmesin.
Öbür haritamı da açayım mı?
Memo beni al. Kanka Mert Pro'yu alabiliyor musun ya?
Bir bakayım.
Mert'i alsak olur mu?
Mert'i aldım. Ama başka bir takımda diyor davet atılamıyor.
Ha, o zaman olmuyor.
Yok. Atılmıyor.
Evet, o zaman Emir'in Emir diğer haritana geçelim.
Öbür haritamı açarım.
Neredesin? Bir savaş topu haritası. Evet, sen botları kapat ve arkadaş... Ha, dur dur. Arkadaşlar ben drone mağarası haritasına puanım on üzerinden. Ya çok normal bir harita gibi geldi aslında. Çok da bir değişiklik yok, farklılık. O yüzden puanım altı.
Evet.
Sen kendi haritana ne kadar veriyorsun?
Ben on veriyorum. <laughs>
on. Tabii kendi haritan. O zaman neredesin haritasına başlayalım oynamaya. Ben Gale alacağım. Bakalım nasıl bir harita? Oha! Her yer çimen.
Bu arada arkadaşlar galiba artık e, kendi kalemize gol atamıyoruz, değil mi? Öyle mi?
Ay.
Bir dakika bir dakika onu bir deneyeceğim. Vurmazsana Emir. Bir atma. Oğlum bir dur bir dur.
Tamam tamam.
Bir elleme. Ben alayım topu.
Evet ellemiyorum.
Bakalım bir deneyelim. Acaba kendi kalemize gol atabileceğiz mi?
Yok atılmıyor kanka.
Atılmıyor arkadaşlar.
Teşekkürler.
Kaldırılmış.
Ha, atmıyorum atmıyorum.
Hı.
Atmıyorum hadi atmıyorum hadi.
La oğlum.
Ee, abi şu an keşke atsaydım. Ha.
Evet yendi. Zaten neyse. Ama her yer çimenmiş. Yani beğendim bunu aslında. Güzel. Ve ben bu haritaya puanım bence yediyi hak ediyor bu. yedi yedi aynen. Arkadaşlar bu arada e, kulübüme katılmayı isteyen varsa katılabilir. Herkes kıdemli üye. Eğer benim takipçilerimdenseniz başkan yardımcısı yapabilirim, onu da söyleyeyim. Evet, diğer haritam havalı top.
Trick haritası.
Bakalım. Ne?
Trick shot haritası. Topu mesela hani anladın sen zaten.
Tamam. Anladım anladım. Evet arkadaşlar, Emirkan'ın diğer haritası evet havalı top. Farklı yerde doğduk. Güzel. Oha aynen tam trick shot haritası. Şöyle bir geleyim ben. Aldım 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 seni aldım. Hayır. Lan donmuştu ne güzel. Şimdi bu ultisini de doldurur. Şimdi ona bir fake atalım. Yine fake.
Fake. Bu arada fake'leri severim.
<laughs> Arkadaşlar e, ben böyle bir seri oluşturmak istiyorum. Haritalarımı haritalarımızı denedik diye bir seri de olabilir. Böyle videolar gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız bu videoya on like istiyorum. Tam tam on like. Biz e, Emirkan'la daha çok harita oluştururuz ve oynarız, değil mi Emirkan?
Aynen.
Ama bu videoya gerçekten on like gelirse e, ben bir dakika bir dakika. Daha çok bu seriden video gelecek. Merak etmeyin, Among Us videoları da gelecek. Gelecek de gelecek. İşte bu. Çok güzel bir gol attım arkadaşlar. Evet. Oğlum gitsene.
Nasıl? Ha şimdi böyle havalı gol atmaya dene bence bana.
Koçum be. Gale gibi karakter yok be. Gale adamsın adam.
Çıkar.
Oho attım ki. Attım attım. Ya atamazsam noob'um.
Havalı atsaydım bari.
Oha. Ama ya Allah kahretmesin. Nasıl atamadım ben o golü ya. Arkadaşlar hadi bakalım, hadi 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 ya. Biliyordum. Neyse ultisi boşa gitti. Ha pardon, boşa gitmemiş de olabilir.
Sanki böyle atamayacağım oğlum.
Atma be, atma be, atma, atma, atma. <laughs>
Abi. Attım ki.
Hayır, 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 hayır.
Hadi görüşürüz.
Allah kahretmesin.
Hah.
bir bir, yirmi saniye kaldı. Ben bu haritayı bayağı beğendim. Bayağı rekabetli bir harita. Puanımı şimdiden vereyim. on üzerinden dokuz hak ediyor ya. Bayağı güzel. Bu arada berabere bitsin, dostluk kazansın bence.
Berabere bitmeyecek ki, uzatmalar kalacak oğlum.
Berabere bitsin işte. Oo, şimdi golü daha kolay atacağım. Top kimdeyse en şanslı o. Evet, attık. Ve böylece de kazanmış oluyoruz. Daha haritam var mı?
Son bir haritam daha var.
Tamam, ona da bakalım.
Elma kapmaca.
Arda beni çağırıyor. O da gelsin. Gelsin ama gelemedi.
Gelsin.
Neyse. Arkadaşlar kulübüme gelen herkesle ee, böyle ara sıra biz oyunlar oynuyoruz. O yüzden kulübüme gelenler nice oyunlar oynayabilir. Devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Emir'in diğer haritası elmas bulacağım. Adı bayağı güzelmiş yani, çok mantıklı. Elmas bulacağım haritası. O Nani aldı. Ben her zamanki gibi Gale aldım. Zaten elmas kapmacadan nefret ederim. Bakalım. Olaylar nasıl olacak? Evet, aldık. Şöyle güzel. Şu elmasları bir güzel alayım ben. Şunu da alayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hala diyorum. kırk abone olacağız. otuz abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. kırk abonede e, Brawl Pass'i biriktirdiğim bir hesapta, tamamen Brawl Pass'i biriktirdiğim bir hesapta tüm kutuları açacağız. E, o yüzden abone olun. Hala bir kişi beni izliyor. Kesin Arda ya da Mert Pro. Lan oğlum sen nasıl ya? Yetti. Yetti yetti. Vallahi yetti. Hayır. Doğdum ki doğdum. Doğdum. Doğdum.
Hayır. Pardon abi.
Gel buraya. Gel buraya, alayım senin aklını. İşte bu, işte bu. Hadi be. Bunu da bir kazanayım be.
Kazan.
İşte bu. Artık yani buradan so bundan sonra da beni öldürürsen. Arkadaş, kazandığım tüm haritalar güzeldir benim için. Ya sen oğlum ne ayaksın? Ne yapmaya çalışıyorsun? Kazandım işte.
Yes.
<laughs>
Helal.
Bu maçı da böylece kazanmış oluyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz. Ben son olarak buna puanım da yedi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu böylece bitirelim. Emirkan istiyorsan görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. on like gelirse e, e, yine haritalar oluşturacağız. Bu sefer ben de harita oluşturacağım ve haritalarda oynayacağız. E, görüşmek üzere.